Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle en iyi oyunları tanıtacağım. Bir oyunumuzun adını şimdi göstereceğim size. Arkadaşlar, bu bu oyun ise adı Shadow Viking iki. Çok güzel oyun arkadaşlar. Ben seviyorum. Süper oyun. Diğer o oyunumuza geçelim. Arkadaşlar, bu oyun da çok güzel. Bakın resimlerine. Bakın bakın. Elmasları topluyorsunuz. Yani anahtar topluyorsunuz. Sonra karakter açıyorsunuz. Bir polis güvenlik sizi yakalıyor. Diğer oyunumuza geçelim. Ha bu arada arkadaşlar, ben beş tane video var yani. beş tane yani beş tane video değil. beş tane video değil de beş tane oyun. Arkadaşlar, bu da iyi oyun. Zombie Tsunami. Çok güzel oyun arkadaşlar. Ben bunu seviyorum. Oynamıştım ben bunu. Arkadaşlar, size bunu da tavsiye ederim. Çok güzel oyun. Tek kişilik de oynanıyor. İki kişilik de. Çok güzel oyun. Ben de oynamıştım. Diğer oyunumuza geçelim. Arkadaşlar, bu oyun da çok güzel. Araba oyunu. Bu oyunu ben seviyorum. Çok güzel. Mutlaka yüklemesin. Şuna bakın. on bin indirme var. Arkadaşlar, bir araba oyunu da var. Bu da çok güzel. Süper oyun. Arkadaşlar, bu da iyi oyun. Bunu da indirmezsiniz. Bende var bu oyun. Çok güzel oyun ya. İnanılmaz güzel. Bir dakika ona bakayım ben. Evet arkadaşlar. Çok iyi. Arkadaşlar, videonun sonuna geldim. Sizi çok seviyorum. Lütfen videoya abone olun ve like atmayı unutmayın. Lütfen arkadaşlar, yorum da atın. Bakalım kimin yorumu. Hangi oyun güzelse yorum yorumlara yazın. İnşallah like atırsınız.